Hepinize merhaba arkadaşlar. Fakir Oyuncu kanalından ben Mehmet Nuri. Bugün gördüğünüz gibi StarCraft 2'ye başlıyoruz. Ben Torrent'ten indirdim arkadaşlar. Battle.net'ten indirmedim. Heart of Swarm paketini yükledim. Diğeri neydi? Diğer sürümünü unuttum. Diğer sürümü neydi? Hemen bir internetten bakayım. Elimde internet var ya. Play offline diyelim. Fakir Oyuncu 07, böyle profilimi de oluşturdum. StarCraft yazsak direkt internette çıkar zaten. Star. Bu da Blizzard'ın oyunu arkadaşlar. Bilmeyenler için söyleyeyim. Heart of Swarm paketini yükledim. StarCraft 2. Araştır diyelim. Diğer sürümünü size söylemek istiyorum. Ben de şu an Heart of Swarm yüklediğimiz için ilk sürümü zaten Wings of Liberty. Oyun 27 Temmuz 2010'da çıktı arkadaşlar. Biliyorsunuzdur zaten. 2000 şeyin şunun ne zaman çıktığını bilmiyorum ama Heart of Swarm'ın. Büyük ihtimal o da hemen bunun ardından çıkmıştır. Legacy of Void diye bir şey çıkardılar. O da 2015'te çıktı arkadaşlar. Keşke onu yükleseydim aslında. Onda biraz daha grafik iyileştirmeleri oluyor. Bunda bazen böyle hissediyorum, takılmalar oluyor ama onun gigabyte'ı fazlaydı diye, iyi bir internetim olmadığı için normal yapıp Wings of Liberty'ye başlayalım.
They say a man never really knows himself
Evet, izleyin arkadaşlar. Ben size buradaki askeri sonra göstereceğim.
until his freedom's been taken away. I wonder,
Merak ediyorum diyor. Neyi merak ediyormuş?
how well do you know yourself?
Kendini nasıl iyi bilebilirsin? Mahkum.
Prisoner, step forward onto the platform.
Prisoner. Platformun üzerine gel diyor. Mahkum. Platformun üzerine gel.
Blizzard yine şovunu yapmış. Keşke Reforged'de de güzel bir şovunu yapabilseydi. Reforged'e devam etmememin nedenlerinden bir tanesi.
Convict 626.
Hem siz izlemiyorsunuz hem de keyif almadan oynadığım için Reforged'i. Katil.
Pirate.
Katil, korsan, traitor ne demek?
Traitor. Today, you go free.
Bugün özgürsün diyor. Hem katil hem ihanetçi bir şeyler dedi. Bayağı şey dedi.
But, as you'll soon learn,
Ama yakında öğreneceksin.
even freedom has a price.
Ah ya, interneti açtım hemen. Açtım diye WhatsApp'tan rahatsız ediliyorum. Bunun sesini kısayım. Evet. StarCraft askerlerinin zırhı nasıl yapılıyor izleyin arkadaşlar. Teknolojiye bakın şimdi. Of. Elini ne güzel kontrol ediyor. Harika.
Combat suit sealed and locked.
You'll carry your prison with you. That armor will be your new cell. Make no mistake,
Hata yapma.
war is coming.
Savaş geliyor.
With all its glory
All is glory. Glory.
and all its horror. Mr. Findlay, your freedom awaits.
Findlay. Bunun ismi Findley'miş.
Hell, it's about time.
Yo, bu Tychus. Tychus'u size sonraki bölümde göstereceğim. Videonun beğenme ve yorum oranına göre size <clears throat> sonraki bölümde Tychus'u da gösterebilirim arkadaşlar. StarCraft 2 Wings of Liberty. Başlıyoruz. Marsara, Frankfurt Dominion Space, köprülü sektör yazıyordu. Sene
And in other news today, Emperor Arcturus Mengsk held a press conference commemorating the end of the so-called Brood War some 4 years ago.
25.200'dü. 25.002 sene.
Our Own Kate Lothwell was on the scene.
Emperor, the threat of a new Zerg invasion is still very real.
O seneyi kim görecek ya? 25.002.
But instead of expanding our fleets, you've squandered trillions on hunting down has-been rebels like Jim Raynor.
Jim Raynor represents a clear and present threat to this Dominion.
Torunumun çocuğunun torununun torunu mu ne?
He is an unscrupulous, lawless revolutionary bent on spreading fear and dissension across the sector.
<laughs> Kim görür artık.
He and his ragtag band of miscreants have instigated open rebellion across 6 separate worlds and stolen vast amounts of Dominion weapons.
Bu adamımız Jim Raynor. Jim Raynor. O kız kim? Bu kız kim bilmiyorum. Araştırmam lazım biraz. Ya sevgilisi mi? Kız kardeşi mi?
This criminal will be brought to justice very soon.
İzleyen arkadaşlar biliyorsa da yorumla yazabilirler. Çünkü StarCraft'ta o kadar hakim değilim Warcraft gibi.
It ain't over till it's over, you son of a bitch.
Evet. Güzel bir küfür yedi. Son of a bitch.
Adjutant, are my troops ready yet?
Adjutant.
Your forces are prepared and awaiting your orders, Commander.
Waiting your orders, Commander.
Uploading tactical data now.
Good.
Emirlerini bekliyor komutan.
About time we kick this revolution into overdrive.
Evet. Devrimcileri tekmeleme zamanı mı dedi? <laughs> Öyle bir şey dedi herhalde.
Backwater Station is the center of Dominion logistics on Mar Sara.
Masara.
Destroying Dominion authority here will cripple Emperor Mengsk's operations throughout the planet.
Normalde oynayalım ya. Lunch.
Adjutant, what do you got for me?
Dominion forces have set up a logistics headquarters in the town of Backwater Station. This has become the hub for all operations on Mar Sara. The Dominion recently pulled troops out of the city and they are now under strength.
Are the locals cooperating?
The people of Backwater Station are known to be anti-Dominion, but they lack weapons and organization.
If I can take that headquarters away from Mengsk, it'll cripple him on this planet.
Onu havaya uçuracağız herhalde arkadaşlar.
Prep my ship.
Gemimi hazırla mı diyor. Aynen. Prepping. Prep my ship. Evet. Bu bölümde Jim Raynor'u kullanacağız. Bir de Marine askerlerimiz var. İnsanları kurtaracağız. Liberation's Day. Bakalım. Press any key to continue. Warcraft 3'de de bunu çok gördük.
All right, boys. Let's show the locals they don't need to fear the Dominion.
Alright boys, let's show the locals. <laughs> Don't need to fear. Alright boys.
Sell me.
Jim Raynor.
You can count on me. What's the
What's the plan?
Commander, there are tutorial videos awaiting your review.
Commander. Ha, köpek gidiyor.
Raiders roll.
Raiders roll.
Keep your intervals wide, your eyes open, and your asses covered. Let's move. Count on me.
Let's move. Oh, devir öyle bir devir ki insanlar artık inşaat işinde
Raiders roll.
Don't go up that road.
çalışmıyor. Bu yoldan gitmeyin mi diyor.
You can count on me.
Ortam güzel.
What's up?
Warcraft gibi oynanış stili var.
Raiders roll.
İki tane asker var şurada. Hemen benzettik.
Sounds like a plan. Time to man up.
Tam da man up.
Raiders roll. Talk to me. Sounds like a plan.
Raynor önden gitsin.
Break it down. Time to man up.
Ha, bunu
Keep a close watch on your neighbors. Dissent will only slow our progress.
Commander, destroying the Dominion holoboards will help incite rebellion against the Dominion.
emredersin. Commander. Bana ne güzel Commander diyorsun. Yıkım işini severiz.
Getting mighty tired of seeing Mengsk's face.
Ateş edin.
Blast it.
Dur bakalım. Şu silah sesleri biraz fazla olsa nasıl olur? Master volume. Biraz fazla olsun. Tamam. Move sound. Tamam.
You can count on. Sell me.
Sell me.
Time to man up.
Beni sat mı diyor? Ne diyor ama?
Sounds like a plan.
Sell me. Sell me beni sat demek.
Raiders roll.
Niye seni satayım Raynor?
You can count on. Where is everyone?
Herkes nerede?
Raiders roll.
Bunlar kaçırmış insanları. The Dominion.
Sounds like a plan. You can count on me.
Kaktüse bak.
Time to man up.
My neighbors. My family.
Enes burada kaktüs elması yok, haberin olsun.
This is starting to look ugly.
<laughs> What's your neighbor close?
Sounds like a plan.
Close it mi diyor? Aynen. Close it.
Commander, a large Dominion force is gathering in the center of town.
Oh. Of, burada çok fazla asker var. Aha.
Then it's time to call in that special delivery we talked about.
Bizim gemi de gelecekti buraya. Ha, geldiler. Oh.
Thanks for the assist. We're with you, Raynor.
With your Raynor.
Work hard.
Time to man up.
Çok çalışın diyor.
Talk to me. What's up?
Hı.
You can count on
That's Raynor. Most wanted.
No sacrifice.
some peddling. Sounds like a plan. You can count on me.
O şeyleri
Sell me. Talk to me.
dağıtacağız.
Time to man up. Sounds like a plan. Raiders roll.
Of.
Your freedoms must be protected.
Buraya bakın arkadaşlar.
İnsanları hedef olarak kullanmışlar.
This is bad. Count on me. Sounds like a plan.
Harbi bad yani. This is bad yani.
Raiders roll.
İnsan cesetleri hep yerde.
Time to man up.
This is bad. Raynor.
What's the plan? Raiders roll.
Raiders roll.
Break it down.
Break it down.
You can count on me.
Şuraya da bakalım bir.
Sounds like a plan. You can count on me. Raiders roll.
Raiders roll.
Sell me.
Sell me. Seni niye satayım ya?
Time to man up.
<laughs>
Break it down.
Break it down.
You can count on me. Time to man up.
Evet. Time to man up.
Finally.
İnsanlar.
There's the locals.
You'll all be given a meal when you reach the dig site.
My brother went off to the mine last week. He disappeared.
Ah kaçma be çocuğum be. Kurtaracağız zaten sizi. Kaçarsan ölürsün.
We got a runner.
They're shooting civilians.
Kaçanımız var.
Move in.
Köylülere vuruyorlar.
What's the plan?
Vay yavşaklar.
What's up?
Ben de size vurmaya geldim. Askerlerim ölmesin diye hep böyle komutanları önde götürüyorum.
Sounds like a plan.
Komutan da iyi yaralanmış Raynor.
Mengsk has a lot to pay for.
Bu gidişle Raynor ölür.
Thank you, Raynor. We knew you wouldn't forget us.
Thank you Raynor.
There's more people still being held up ahead.
Daha çok fazla insan var diyor.
I'll see to them. Raiders.
Marshal Raynor. Been a while since we saw you around here.
Marshal Raynor.
We're with you, Raiders!
Video Raynor.
Count on me.
Molotof atacaklar.
Raiders roll.
This is a restricted area.
Of. Of, insanlara vuruyorlar.
You insurgents are under arrest. We got your back, Raynor.
Of bak, molotof atmanız ne kadar işe yarıyor görüyor musunuz?
Kick ass.
Dominion'u kıralım.
You can count on me. Time to man up.
Başka kırılacak bir şey var mı?
You can count on me.
Tamam. Şimdi burayı kıracağız.
Give 'em some pepper. Charge it.
Aa!
Raiders roll.
Raynor ölmek üzere. Son anda fark ettim. Yıkıldı. Dominion'u tertemiz ettik.
I didn't think we could fight them, but we can.
Now you've got the weapons and the resources to do it. Remember, Mengsk can only control you if you let him.
Eğer teslim olursanız sizi kullanabilirler diyor. Unutmayın diyor. Evet arkadaşlar, StarCraft'ta başlamış bulunuyoruz an itibariyle. Yani yorum ve like'ınıza göre seri gelir videolarım. Yani size kalmış tamamen arkadaşlar. Beğendiyseniz like atıp yorumlarda belirtin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.